Arkana dikkat et.
Tansiyonu 8-6. Serumu takalım hemen.
Tamam.
İlk hamileliği mi?
İlk çocuğum. İlk hamileliği.
Ağır bir şey mi kaldırdı? Düşmesine neden olacak bir şey mi yaşadı?
Yo, öyle birdenbire oldu.
İrem'i ara abla.
Tamam ben de.
Tamam canım, tamam. Arıyorum hemen.
Semiha hadi. Önder durma, hadi çalıştır arabayı.
Alo. Alo İrem Hanım.
Buyurun.
Ben Semiha.
Semiha Hanım?
Begüm rahatsızlandı. Hastaneye gelir misiniz lütfen?
Tamam, tamam hemen geçiyorum hastaneye.
Semiha çabuk Vedat'ı ara. Hadi hemen ara. Çabuk hastaneye gelsin.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu hamilelik?
Ay Allah mı söyletti ne? Geldiğimde dedim ya, gelin hamile misin diye.
Anne ben ne diyorum, sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Anne. Bak bu hamilelik meselesi yüzünden benim evlenme işi yatabilir biliyorsun değil mi? Sonra babam beni kolumdan tuttuğu gibi Adana'ya götürür vallahi.
Sus kız.
Ay. Ya aslında bayağı da kötüydü. Çocuğu falan mı düşürdü acaba?
Bazen böyle olur. Ama sonra bebek bir gayretle tutunur anneye.
Ha iyi. Sen böyle Begüm'e dua et o zaman anne. Ay aşk olsun ya.